2024 konut yılı oldu. Alıcının yılın ikinci yarısında harekete geçmesi 2024'ün seyrini değiştirdi. Ev satışları geçen yıl %20 oranında artarak 1 milyon 478 bin adet oldu. Peki 2025'te 2024 gibi hareketli mi geçecek? Evet ve ayrıntıları.
Geçen yıl 2024 yılı alım yılına dönüştü.
Öyle ki 1 milyon 478 bin konut satıldı.
Bir önceki yıla baktığınız zaman yaklaşık %20 bir artış var orada.
Yani 2023'ü geçti. Hem de en çok konut satışının gerçekleşti. 2020 yılının sadece 21.291 adet altında kalındı.
Ve Aralık ayına baktığınız zaman da bir önceki yılın aynı ayına nispeten %53 gibi bir artış söz konusu.
Aralık ayında 212.637 konut satıldı. Böylece son 36 ayın en yüksek aylık satışı görüldü.
2024'te %25, %30 gibi oluşan fiyatlar üstünden bir düşüş yaşadık biz. Bu da alıcıya cazip geldi. Toplam satışlar içinde yaklaşık %80'e kadar tekabül eden bir yüzdeyle ikinci el konutlar satıldı.
İkinci elde artan pazarlık fırsatı ve fiyatların dip yapması önümüzdeki dönemde de artar korkusu alıcıyı harekete geçirdi.
Nakit alışlar fazlalaştı.
İnşaat firmalarının kampanyaları da 2023 yılında ertelenen talep 2024'te alıcıyı harekete geçirdi. Sıfır konut satış payı %36 ile yılın zirvesini gördü.
İnşaat firmalar kendi çapında kampanyalar düzenledi ve finansman tekniği geliştirdi. Belli bir peşinat ile taksit yapalım dedi.
Peki 2025, 2024 gibi hareketli geçecek mi?
Eğer bu faiz düşüşü gerçekleşirse, uygun buna finans koşulu bulduğunuz zaman satışlar oldukça yükselir yani. Belki 2024'ü bile geçebiliriz.